10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 68 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 68. Girdim ilim meclisine. Eyledim kıldım talep. Dediler ilim geride. İlla edep illa edep. Yunus Emre. Yukarıdaki beyit sizlere neleri çağrıştırmaktadır? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: İlim öğrenmek isteyenlerin öncelikle edep yani ahlak sahibi olması gerektiği, ahlak öğrenmenin ilimden önce geldiği anlatılmaktadır. İlim edep ile güzel ahlakla gerçek değerini kazanır. Edepsiz ilim kuru bir bilgidir. İnsanı değiştirebilir. İnsanı asıl amacından uzaklaştırabilir. Herkes ilim sahibi olabilir. Ama herkes edep sahibi olamaz. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 68 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.